Evet arkadaşlar bugün DLS 2025 deniyoruz. Öp. Hayır. Neyse. Transfer listesinde iç edeceğimiz yok. Ve maça çıkıyorum. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup video like atını sevinirim. Hedefimiz 200 abone. Şu an 34 var. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Hadi bulasın. Hey! <laughs> <laughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Hadi Ronaldo. <laughs> Aha yerde kaldı. Wall var. Gol. Efsane bir gol. uzun videoda kaldı. Aldı var. Evet 90'a gidiyor arkadaşlar. Bana abone gidiyor. Bize kaymıştı nasıl? Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. <laughs> Hadi bu ne oldu? Begon. Kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Was just off there and it's... Şu anda arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Hedefimiz 200 abone. it's Vlaovic. Oh, yine dışarı. Arkadaşlar DLS oyunu sevenler like atsın. <laughs> Ve gol! Kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Efsane bir gol vurduk. Öyle kaleci doğru sen Do ve Kanala abone olmayı video like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hedefimiz 200 abone. Ve gol. Up my video like minus. let's take another look at that Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hadi Valverde. Ve gol. Beş gol. Serbest vuruş. Challenge oh, and the managers making a challenge. He's got the goal! Stop, Stop shutting. It's time to replenish their energy levels, so some new players are coming on. Oh we did really well there. The That's offside offside. The mm. Haydi Bastoni. Olsovic. Hadi Ronaldo. Ronaldo hadi. Go Ronaldo! 3 gol attı bu Kanal'a abone olup videoya like atmayı mm. unutmayın. He's got the ball and is in full sprint. He's got the ball at his feet. Gialini with a tackle. Lewandowski A short pass from the keeper. Check his name, And back to the goalkeeper. He's miles off. Olsaydı arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Can biraz sesini kıs. Can video çekeyim sesini kıs. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Maç hadi bir golda, bir golda, hadi bir golda. <laughs> hadi bir golda, hadi bir golda. <laughs> Olmadı arkadaşlar kanala abone olmayı video like.